Şu an Avrupa'da, Amerika'da birçok video yayınlanıyor ve bu, bu videolar viral oluyor arkadaşlar. Türkiye dolandırıcıdır. Türkiye kazıkçıdır. Gitmeyin. Havaalanlarında pankartlar asılıyor. Türkiye'ye tatile gitmeyin. Giderseniz şunlara dikkat edin. Ben yolcu gemisinde çalışıyorum. Kuşadası'na, Marmaris'e yanaşan gemilerde anons yapıyorlar. Diyorlar ki çarşıya çıktığınızda sakın giyim alışverişi yapmayın. Ürünler sahte, fahiş fiyata satıyorlar. Alışveriş yapmak istiyorsanız biz sizi otobüse bindirelim, A V M'lere götürelim. altmış liraya sahte tişört almayın, yirmi euroya orijinalini alın diye uyarı yapıyorlar. Bir şey yiyip içeceğiniz zaman fiyat sorun, öyle yiyip için diyorlar. Neden? Kazıklıyorlar insanları. Taksiye binmeyin, binmeden önce fiyat alın diyorlar. Çok acı bir şey bu turizm ülkesinde. Mesela siz orman meyveli bilmem ne cart curt isimli bir soda içiyorsunuz. O sodanın işletmeye maliyeti on beş lira. Size dört yüz liraya satıyor. İngilizce bir isim uyduruyor, Latince bir isim uyduruyor. Çarpıyorlar millete. Bunlara gelmeyelim arkadaşlar. Bir top dondurmayı iki yüz elli liraya satıyorlar. Bir top dondurmanın işletmeye her kalem masraf dahil maliyeti yedi buçuk lira. iki yüz elli liraya satıyorlar. Almayın. Gidin marketten alın. Boykot edelim lütfen.